Ekonomi için Osmanlı'daki Esham modeli değerlendiriliyor diye bir haber çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a salgından güçlü çıkış yöntemi olarak ekonomide Osmanlı'da da kullanılan Esham modeli önerildi. Erdoğan devletin faizsiz finansman olarak değerlendirebilecek modelle ilgili çalışın talimatı verdi. Önce bir iki detay vereyim. Yine bu faizsiz bankacılık teraneleri içerisinde milletten para toplama hikayesi ama burada daha tehlikeli şeyler var. Osmanlı'da 17. yüzyıl, yani 1700'lerin ortasında falan artık bu uygulanmaya başlanmış. Artık belli başlı projeleri oradaki insanları ortak etmek üzerine kurgulanmış bir model. Nitekim zaten bunun en son çıktılarında Duyunu Umumiye Müzesi'nde, Osmanlı Müzesi'nde Duyunu Umumiye belgeleri içerisinde ben gördüm. Ne paşaların ne işte vezirlerin hisseleri var orada. Duyunu Umumiye bak. Duyunu Umumiye'de adamların hisseleri var, hisseleri. Şimdi burada en tehlikelisi, bütün bunları bir arada okuduğumuzda enteresan oluyor. Bir kere Merkez Bankası'nın kullanabileceğinden bahsediyorlar. İkincisi, daha tehlikelisi vergi geliri satılabiliyor bu sistemde. Bak, hatırlıyor musun? Varlık fonu kurulduğu günden beri bir şey anlatmaya çalışıyorum. Eksi bakiye ile varlık fonu kurulmaz. Günün sonunda gelir idaresinde içine atarlar. O günde bunun adı duyunu umumiyedir. Eğer Esham modelini tartışabilecek noktaya geldilerse gelirleri, yani olası gelirleri satmaya hazırlanacak noktaya geldiler demek. Biraz yorumunu almak isterim.
Yorum yok.
Çok açık değil mi ama?
<laughs> Ya şöyle söyleyeyim sana Çetin. Niye böyle bir model arayışı içerisindeler sürekli olarak ya da sürekli paket arayışı içerisindeler falan, bunu anlamış değilim ben. Model mi arıyorlar? Çok basit. Dönsünler 1928, 1928, 38 aralığına. Orada uluslararası siyaset modeli var, diplomasi modeli var. En önemlisi ekonomiyle ilgili çok önemli bir model var. Devletin nasıl kalkındırılacağıyla ilgili model var. Vatandaşa adil gelir dağılımının nasıl sağlanabileceği ile ilgili model var. Şeker fabrikaları var, Sümerbank var, İş Bankası var. Bıraksın bu model aramayı, Osmanlıcılık oynamayı falan.
Orada pandemi buluşuyor.
Yani sana şunu soracağım. Nerede Sümerbank? Nerede şeker fabrikaları?
Babalar gibi satmadılar ama.
Nerede tekel? Nerede Türkiye'nin demir yollaşma hedefleri?
Öyle
Niye biz mesela lastik lobisine ya da araba lobisine, araç lobisine, taşıma lobisine falan esir hale getirildik? Bizim hani demir ağlarla ördük bütün Anadolu'yu. Hayalimizin bir kısmını, önemli bir kısmını gerçekleştiren Atatürk'ten sonra niye bir tane bile ray atılmadı? Nerede bizim işte 1930'ların başında üretip yurt dışına bile sattığımız uçaklarımız? Nerede bunlar ya? Ya ben model falan aramaya gerek olduğunu düşünmüyorum.
söyleyeyim mi?
Türkiye'de çok doğru bir model uygulandı. Bütün dünya ekonomik bunalım yaşarken, bütün dünya İkinci Dünya Savaşı gibi büyük bir savaşa sürüklenirken Türkiye dışarıda kalmayı başardı ve büyümeye devam etti. Ta ki 1950'de Marshall yardımları Türkiye'ye girene kadar. Onun için yok neymiş, o modeliymiş, esfanmış, efsapmış, neyse artık umurumda bile değil ya.
Selçuk. Sen şimdi tabii olayı okuyamadın abi. Bak yine kötü niyetli taraftan bakıyorsun. Bu arada sevgi, onu açıklayacağım şimdi birazdan. O konuyla da kapatalım. Zanka'ya artık katıl butonu açıldı. Zanka'ya katıl yapabilirsiniz. Bu arada onu da söyleyeyim. Hazır 1100'lere vurmuşken canlı yayın izleyicimiz, onu bekliyordum. 1000'i geçmesini bekliyordum bu duyuruyu yapmak için. Zanka'ya katıl diyeyim ve Zanka'yı takip edin. Çünkü bu artık sizin gelecekteki televizyon kanalınız. Bugünün de altyapısı bu. Ben tavsiye ederim. Karar sizin. Şimdi senin soruna gelelim. Bak kötü niyetli düşünüyorum. Hocam bunun tıbbi bir nedeni var. O dönemleri model olarak seçmemeleri. Çünkü o modelde virüs var. Pandemi var. Bak Ayasofya'yı açıyorsun, virüs bulaşmıyor. Hacdan, Umre'den insanları getiriyorsun, virüs bulaşmıyor. Doğalgaz müjdesi veriyorsun, virüs bulaşmıyor. Ama 30 Ağustos'ta bulaşıyor. Senin haberin yok. Sınavlar yapılıyor, virüs bulaşmıyor. Ama 30 Ağustos olunca, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin zafer bayramı, zafer. Hani o bayrak, millet, ezan falan yapıyorlar ya, zafer bayramı söz konusu olunca pandemi oluyor. Önleme ve sağlığa başımın üzerinde yeri var. Ama hiçbirinde bulaşmayan virüsün tıbbi olarak nasıl 30 Ağustos'ta bulaştığını da birinin bana açıklaması gerekiyor.
Ben sana son bir cümle söyleyeyim mi dostum?
Öyle baba.
Ya bu adamın dirisini de yenemediniz, ölüsünü de yenemiyorsunuz ve yenemeyeceksiniz. Çünkü o bir adam değil, bir fikir ya. Hala farkında değil misiniz? Hadi canım, hadi beğenmiyorsanız yürüyün gidin. Siz yürüyün gidin. Bu ülkenin sahibi olan bizleriz. Bu ülkenin vatandaşları bu ülkenin sahibidir. Bu ülkenin değerlerine ne kadar sahip çıkarsak o kadar büyürüz. Osmanlı son 100 yılında dağılmıştı zaten. Hala Osmanlıcılık oynamaya gerek yok ve bu zihniyetle dağılmıştı işte. Aynı zihniyetle dağılmıştı. Bugünse eğer ki Türkiye büyüyecekse, kalkınacaksa, kendi öz kaynaklarına sahip olacaksa, dünyada gerçekten bir güç haline gelecekse tek bir adres var. Tek bir adres.
Mustafa.
Bu adresi kabul edeceksiniz. Tekrar söylüyorum. Dirisini de yenemediniz, ölüsünü de yenemiyorsunuz. Çünkü onu bir insan sanıyorsunuz. O bir insan değil, o bir fikir. Bunu kabul edeceksiniz. Öyle de olsa kabul edeceksiniz, böyle de olsa kabul edeceksiniz ve bir gün siz de bizim sözümüze geleceksiniz. Bu kadar net.
Ya geliyorlar zaten de geldiklerini o kadar güzel gelmemiş gibi anlatıyorlar ki insan ona şaşırıyor. Yani biz bu 20 yıllık iktidarda söylediğimizde gerçekleşmemiş bir şey hatırlıyor musun sen? İş işten geçtikten sonra gerçekleşiyor ama yapacak bir şey yok. Yani yapmayın böyle olur diyoruz. Ara, 2 gün sonra bir bakıyorsun ya tövbe estağfurullah diyorsun, bu benim ağzımdan çıkmamıştır herhalde, bunlar söylüyor herhalde diyorsun. O kadar kendi fikirleri gibi satıyorlar ama o kadar benimsememişler ki. Sırıtıyor.
Ya kardeşim 30 Ağustos'u yasaklasalar ne olur, yasaklamasalar ne olur ya? Yani 30 Ağustos'u bir gün sayıyorlar, 23 Nisan'ı bir gün sayıyorlar. Aynı Mustafa Kemal'i insan saydıkları gibi. Anlatabiliyor muyum? Bazı şeyler bir somut maddeden çok daha önemlidir ya. Bunu ne zaman fark edecekler diye sorarsan bana hiçbir zaman fark etmeyecekler. Yasaklarlarsa yasaklasınlar yani.
Eğer tek
Yıllarca, yıllarca hasta olup da 23 Nisan'ların kutlanmadığını, 29 Ekim'lerin kutlanmadığını, 30 Ağustos'ların kutlanmadığını bilmiyor muyuz biz bu ülkede? Bu ülkede andımızın yasaklandığını bilmiyor muyuz? Türk bayraklarının
hala okutmuyor. Hala
yasaklandığını bilmiyor muyuz? Türk demenin yasaklandığını bilmiyor muyuz? Şimdi bana açtırma kutuyu, söyletme kötüyü Çetin. Yani onun için hiç yani bunları konuşmaya bile gerek yok ya.